Bir kardeşimiz denk geldi buradayken arkadaşlar. Bakın imzaya. Aslan adam, aslan, aslan.
Abla, Zeloni. <laughs> Rusçayı çözüyorum. <laughs> Abla, bunu 300'e versene. 300'e ver ya. 300'e ver. Merhaba dünyalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi biz çok iyiyiz. Kırgızistan'ın tozunu toprağını yutmaya geldik dostlar. Geçen bölümümüzde Kırgızistan'la ilgili genel bilgilerin olduğu bir çerçeve çizdik. Bugün ise Oş'ta gezilecek yerleri, buralarda neler varmış, neler yokmuş, fiyatlar neymiş, hepsinin olduğu güzel bir video hazırlayacağız. Hatta sizlerle beraber gezmek istiyoruz. Eğer hazırsanız Dünyadan Bildiriyoruz başlasın. Oş'un en popüler yerlerinden birisi olan pazarına geldik. Bakalım burada neler satıyorlarmış, fiyatlar neymiş, hepsini deneyimlemek istiyoruz sizlerle beraber. Ben Türkçe konuşmaya çalışacağım onlarla. Bakalım ne kadar anlaşabileceğim. Anlaşamadığımız yerlerde de Okan Rusça olarak devam edecek. Hadi gelin hep birlikte girelim pazara. Evet dostlar, burada genellikle yöresel kıyafetlerin, şapkaların, böyle terlik gibi bir şeyler var. Onların satıldığı, hediyelik eşyaların olduğu bir yer. Görüyorsunuz yine Kırgız yöresine ait elbiseler. Vallahi çok güzel. Tam vintage böyle. Tam benim tarzım. <laughs> Hoşumuza gitti ama bakalım ne kadardır ki? Pahalıdır bence. Selamun aleyküm.
Алейкум ассалам.
<laughs> Nasılsın abla? İyi misin? Yaşlı mısın?
Yaxşımız.
Yaşlısın. <laughs> Bu elbiseler ne kadar? 1500. Aha, 1500.
1500.
Güzel.
1500. Neler var? 2000.
2000. He. Şu yelekler ne kadar?
Bu индийский. 1500.
1500.
Индийский.
1500, tamam.
Это индийский, да?
Rahmet.
Рахмет. Индийский.
Ha, Hint tarzıymış hayatım.
Hint tarzı. Ha. Ha, bu şapkalar ne kadar abla? Bunlar ne kadar?
200. 200. 200.
200, 200. Ha, 200. Buranın yöresel şapkaları genellikle yaşı büyük olanlar takıyorlar. İşte amcalar, dedeler falan takıyor. Burada bu popüler. Zaten bu şapkayı görüyorsanız bilin ki Kırgızistan'dasınız. Abla, Zeloni.
Зеленый ба?
Ha? <laughs> Rusçayı çözüyorum. <laughs> Kaç para o?
250.
250.
250. Aa, güzel. Ay çok güzelmiş bu. Beğendim bunu. Yahşi. Aa, güzel ama annem yeşil sevmez hayatta. Alırsak ona bordo falan almamız lazım. Burası 2000 yıllık bir pazar. Şu anda bile hala daha devam ediyor, kullanılıyor. Şu anda kıyafetlerin olduğu alandayız. Meyve sebzelerin olduğu yere de gidip mutlaka ücretini, fiyatlarını öğreneceğiz. Hadi bakalım gezelim biraz daha. Yakıştı mı?
Ya sen beğendiysen okey diyorsun.
Ben beğendim. Sen yakıştırdın mı? Güzel değil mi? Alalım bunu. Abla bunu 300'e versene.
400гө берейин.
300'e ver ya.
Жок, жок.
300'e ver.
Жок.
Biz Türkiye'den geldik. Sizi seviyoruz. Siz de bizi seviyorsunuz.
Болбойт, болбойт да.
He?
Болбойт да.
300'e anlaşalım.
350гө.
Anlaşalım ya kuzu. 300'e anlaşalım. 350. Hadi 300 olsun. Olmuyor mu? 350. Tamam, 350. 350'ye <laughs> anlaştık. <laughs> Rahmet. Teşekkür ederim. <laughs> Evet, burada da terlik satıyorlar dostlar. Oo. Kança? 600. Ha,
Сколько?
Сейчас. 850.
850. 850.
850. Ay çok güzelmiş. Dostlar burada hava çok sıcak olduğu için genellikle insanların elinde hep bu var. Nereye giderlerse gitsinler şöyle geziyorlar. Hatta bunu telefonuna takanlar da var. İşte bu buradan serinletiyor, bir yandan da telefon kullanıyorlar falan. Vallahi ilginç. Bunu buralarda görmeniz gayet normal çünkü hava çok sıcak. <laughs> Bakalım fiyatı neymiş bunun. Kaç abi bu? 300 som. Ha, çalışıyor. Şöyle bakayım. Bu serinletmiyor ki. Çok yaklaştırmak lazım. Dostlar meyve sebze alanının oraya geldik. Şimdi şurada bir domatesimiz var. Hatta organik domates ha. Tarla domatesi. 50 som. Ne kadar kuzum bu?
Kança.
Kança.
Сколько стоит? 100. Kilosu 100.
Patates ne kadar?
Kartoşka.
Kartoşka?
Сейчас. 55.
55.
Yes.
Хорошо. 55.
55. Patlıcan. Ne kadar? 50 som.
50 som.
Bu Kırgızca adı ne?
Baklıcan.
Baklıcan. <laughs> Aynıymış.
Aha.
<laughs> Baklıcan.
<laughs> Приятного аппетита.
Salatalık da organik görünüyor. Bu ne kadar?
Bedri.
Bedri. Kança? 50 som. Rahmat. Şöyle bir baktığımızda genellikle pazarda kadınlar çalışıyor ve fiyatlar da gayet makul dostlar. Pazardan çıktık bu arada, hemen tam karşısında da Luna Park var. Aileler genellikle çoluk çocuk herkes burada eğlenmeye geliyor. Luna Park'ta bizim için ayrı bir deneyim olacak çünkü burası küçük bir alan değil, bayağı geniş. Hadi gelin hep beraber hem gezelim hem de Luna Park'ta neler varmış beraber deneyimleyelim.
Sevgili dostlar, ilk durağımız olarak Süleyman Dağı'na çıkacağız. Yüksekliği görüyorsunuz. Burada merdivenler var. Neredeyse her kutsal alana girdiğimizde bunu anlatmıştık arkadaşlar. Yolların bu şekilde dağa tırmanarak olması gerekiyor ki çilekeşliği anlatsın. Bu ta antik Yunan'dan çok daha eskilerden günümüzün dinlerine kadar hepsinde geçerlidir. Biz de bu çilekeşliği yaşayacağız. O yolu tırmanacağız bu sıcakta. Enteresan bir deneyim olacak. Burası Oş'un en kutsal alanlarından biri. Niçin böyle olduğunu tepede anlatacağız. Haydi ikileyelim.
Evet dostlar, zirveye ulaştık. Ben bir tane işsizlik yaptım. O da çıktığımız merdivenleri tek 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 sayarak yukarıya geldim dostlar. 561 basamakla buraya çıktık. Ama nasıl çıktık? <laughs> Bir de gelin bize sorun valla. Böyle nefes nefese kaldık. Kırgız insanları çok güler yüzlü. Yol boyunca insanlara hep selam verdik ve onlar da güler yüzleriyle selamlarını aldılar. Valla o yüzden yolculuk birazcık güzel geçti desek herhalde yanılmış olmayız. Sağ olsunlar, nereden geldiğimizi duyar duymaz hemen gelin bir fotoğraf çekilelim dediler ve tek tek biz de onları kırmadık, fotoğraflarımızı çekildik. Hatta bir tanesi çok komikti. Abla dedi ki selamünaleyküm dedim. Aleyküm selam dedi. Hindistan mı dedi. Yok dedim, Hindistan değil, Türkiye dedim. Türkiye'yi duyar duymaz hemen kızına çek bizi telefonla dedi. Direkt fotoğraf <laughs> çekildik.
<laughs> Vallahi bizim için güzel deneyim oldu. Bu arada buraya giriş ücreti 20 som kişi başı dostlar. Şimdi sözü Okan'a bırakayım, bize burayı anlatsın.
Şimdi dostlar, biz buraya neden geldik? Şu sebepten, burası kutsal bir yer. Hatta Kırgızistan'ın en kutsal yerlerin başında geliyor. Hazreti Süleyman Dağı deniliyor buraya arkadaşlar. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde. Niçin Hazreti Süleyman Dağı deniliyor? Şöyle ki rivayete göre Hazreti Süleyman ibadet etmek için uçan halısıyla Kudüs'ten buraya bazı akşamlar gelip Allah'a ibadet ediyormuş. İnanış bu yönde. O yüzden Hazreti Süleyman Dağı olarak kalmış. Bazı rivayetlere göre de Hazreti Muhammed de buraya gelmiş. Bu doğru mu değil mi? Bu kişinin takdirine kalmış bir şey. Bu konuda bize yorum yapmak çok düşmüyor. Elbette ki bir fikrimiz var ama. Hemen yanında ise bir müze var arkadaşlar. Müzeye de az sonra gireceğiz. Umarım açıktır. Solumda ise bir zirve var arkadaşlar. Hemen oradan da şehrin manzarasının tadını çıkaracağız.
Dostlar, müzeye giderken yol üstünde böyle insanların bir taşın üstünden kaydığını gördük. Merak ettik, sorduk, dedik ki büyük büyük insanlar, çoluk çocuk herkes buradan kayıyor. Neden oluyor acaba diye. Buradan 3 kere kaydığınız zaman bel ağrısına çok iyi geliyormuş dostlar. Artık inanca göre mi yoksa taşın yapısına göre mi bilmiyoruz valla. Okan da deneyimledi, ben de deneyimledim.
Ya yalnız bu taşta herkes kaydı ben dışında. Ya hakikaten var ya, makara konusu oldum burada. Bütün herkes bana gülüyor <laughs> abi. Bu kadar insan geçti, bir ben kayamadım.
<laughs>
Demek ki bel ağrım yok herhalde o yüzden.
Muhtemelen ondandır. <laughs>
Gel.
Elle elle. Elle.
Ver bebeğim kamerayı, içeri gireceğim birazdan. Sevgili dostlar, müzeye doğru giderken bir mağarayla karşılaştık. Küçük bir mağara. Herkes içine giriyor, böyle şaşkınlıkla falan bakıyor falan. Dedik ki biz de girelim bakalım ne oluyor diye. Sağ olsun burada bir abi de ışık tuttu içeriye de göstermek için. Girdim arkadaşlar içeri. Ya tavanından biraz su damlıyor. Bu herhalde çok büyük bir olaymış gibi burada gösteriliyor. Yani hikmet, bir mucizeymiş gibi, işte taşların arasından su çıkıyor gibi bakıyorlardı. Neyse biz de bozmadık tabii ki. Girdik içeri, baktık. Bu arada içerisi bayağı dar bir yer. Yani ancak iki kişilik bir yer. Yalnız içerisindeyken ufak bir kız ayaklarımı gıdıklamaya başladı. Abi bir sıkıştık içeride. Abiyle adam dedi ki kıpraş falan diyor. Abi ben kıpraşıyorum falan. <laughs> Enteresan bir deneyim oldu. Kız patladı tabii gülmekten. Yani eğlendi bayağı bizimle. Akabinde ise annesi babası da burada yerlere yattılar gülmekten. Çok acayip bir deneyimdi. Hadi şimdi müzeye doğru ikilelim. Tabii yolda başka bir sürpriz bizi karşılamazsa. Burada Michael Jackson gibi geziyoruz. Bakın şöyle arkama bakayım ne konuşacağım diye bir sürü insan şurada beni bekliyor şu an. İzliyorlar arkadaşlar. <laughs> <laughs> Hemen şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Buraya doğru gelirseniz eğer bir gün yanınıza su almayı unutmayın. Çünkü müzenin girişine kadar hiçbir yerde su satılmıyor. Müzeye giriş içeri 50 som kişi başı. UNESCO'nun neden buraya Dünya Kültür Mirası listesine aldığını çok iyi anladık müzeyi gezerken. Şöyle ki içerisine girer girmez sizi bir serinlik çarpıyor arkadaşlar. Anlayacağınız üzerine bir mağara müze burası. Açıkçası bize Nevşehir'i hatırlattı biraz. Akabinde ise bazı canlandırmalar mevcut. İşte şaman abiler var. Eski şaman kültürüne ait bir iki ayin sahnelenmiş. Yine cenaze namazın
Yok, şey, konuştuğumuz şey Instagram'a gidiyor mu? Yok, YouTube'a mı? YouTube'a gidiyor.
YouTube. Aha.
YouTube'a gidiyor.
Yine başka bir ölüm sahnesi de canlandırılmış arkadaşlar. Ölün yanında işte adanılan adaklar vardı. Çok enteresan deneyimdi. Ya biz açıkçası gezerken biraz tüylerimiz de diken diken oldu. Ve ana yurdu topraklar bunlar arkadaşlar. Yani eski topraklara dönüş gibi hissediyoruz. En azından ben böyle hissediyorum. Zeliha da benim gibi düşünüyor. Akabinde ise bazı tabletler vardı yine ilginç. Eski döneme ait. Yine eski antik Kırgız dönemine ait birkaç testiler, işte çekiçler falan mevcuttu arkadaşlar. En çarpıcı yerlerinden birisi ise dondurulmuş hayvanlar. Bu çok ilginçti arkadaşlar. Orada öldürdükleri hayvanı dondurmuşlar ve yine müzede sergiliyorlar. İşte ayısından tutun yılanına, kirpisinden tutun kartalına kadar nefis bir deneyimdi. Çokça söylüyoruz ama bir kez daha tekrar etmek istiyoruz açıkçası. Burada çok seviliyoruz arkadaşlar. Yani her gelen Türk olduğumuzu öğrendiğinde hemen bizim için bir şey yapmak istiyor, bir şey yardım etmek istiyor. Bu sabahtan şu günümüz saatine kadar, saat şu an herhalde 2.30-3 olması lazım. 3 ya da 4 aileden akşam yemeği teklifi aldık. Lütfen evimize gelin, akşam yemeğine bize misafir olun diye.
Bir tanesi yalvardı.
Bir tanesi adeta yalvardı arkadaşlar. Ne olur gel, ne olur gel diye. Bakalım ya, şartlar uygun olursa akşam kendimizi iyi hissedersek gideriz. Ya biraz da yürüdüğümüz için terliyoruz açıkçası arkadaşlar. Yani duruma da bağlı, biraz eve gittiğinde de anca duş al, muş al, yorgunluk üzerine çöküyor. Sonra gezmesi zor oluyor. Bizim için burası müthiş bir deneyimdi. Eğer Kırgızistan Oş'a yolunuz düşerse, ki düşmez demeyin arkadaşlar. Hayatın ne getireceği hiç belli olmuyor. Süleyman Dağı'na mutlaka uğrayın deriz.